Gitmeye devam edeceğim. Suya düşme lan. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Hacker V3 seviyesiyle karşınızdayız. Şimdi bu Hacker V3 seviyelerini çok güzel işlerde kullanacağız. Bakalım bu Hacker 3 seviyesiyle neler yapabileceğiz. Bu ne lan? Bunun şehirde ne işi var la, için bitireceğim bunu. Her neyse, benim daha önemli işlerim var. Güzel, aranmıyoruz artık. O zaman geriye kalan tek bir şey var. O da güçlenmek. Çünkü hazır aranmıyoruz. Güçlenmenin tam vakti değil mi? Şöyle çıkalım, askeriye basarak başlayalım güçlenmeye. <laughs> Tüm askerleri öldüreceğim. Aa, bu benim için çok kolay olacak ama önce kendimizi geliştirelim. Tamamdır. Bunların hepsinden alacağım. Bakın, hacker'ın önceki hali. Her neyse. Her şeyimi 5 yaptım, güzel. Şimdi sırada askeri karargahı havaya uçurmak var. Havaya uçurmak. Tüm askerlerin işini bitireceğim. O kadar adam öldürüyorum, hala aranmıyorum. İki asker öldürdüm geç ama olsun. İşini bitir. Tamam. Artık aranıyoruz. Ve buradaki tüm askerler eminim peşimdedirler şimdi. Hepsini de roketle patlatacağım. Hepsini. Giriş yapalım o zaman karargaha. Güçlenmek şart. Şart ulan. Şart lan. Oho. Şimdi bitireceğim. Ama ben atıyorum şu keriz. Keriz lan bu. Kafaya bakalım. İçinde beyin bile yok. Heh söyle. Mini minnacık kafası var lan. Motor kafası. Ha, ama Hacker V3 diğer Hacker seviyelerinden daha güçlü. Nereden geldi lan? Şimdi bitireceğim bunu. Şimdi ben bundan nasıl kurtulacağım diye pek merak ettim de. Harbi nasıl kurtulacağım lan? Helikopter falan her şey peşimde. Arkadaşlar, bu Hacker V seviyesinin bilmeyenler varsa hatırlatayım. Bu en hızlı hacker seviyesi. Bakın, uçuyor resmen. Yani Transformer olduğunda uçuyor resmen. O kadar hızlı yani. Şimdi ben polislerden izimi kaybettirmem lazım. Bunun için de bu hızı kullanacağız. Haydi bakalım. Oo! Lan polis falan çıkmasın karşımıza diyeceğim de çıkacak zaten. Çıkmaması imkansıza yakın bir şey işte. Tamamdır. Sahil önünde izimizi kaybettirdik diye düşünüyorum. Ha, helikopter peşimizde la.
Bir dakika ya, Transformer olmadım he. Tamam. Ulan helikopter, izimi kaybettiremedim. Keriz helikopter yüzünden. Ya, gel lan. Robot da kaşınıyor lan. Neyse, boşu boşuna sıkmış oluyoruz. Şunu alacağım elime. Böyle hızlı gitmiyor ki şimdi bu robot. İşini bitirdim lan şimdi size. Gelin lan. Gel daha doğrusu. Ben böyle vakit kaybediyorum. Enerjim azalıyor la. Benim uçmam lazım burada. Aa, kerizler ama peşimi bırakmıyorlar ki. Çok seviyorlar beni. Aa, lan kendimizi niye ateş ediyoruz? Şu ağaca ateş edeceğim. İn lan aşağıya. Düş daha doğrusu. Düşmüyor lan. Öl lan. Lan keriz robot. Öldürürüm lan ben bunu. Ne oldu? Aa, yine helikopter geliyor. Aa, başka çare yok. Robottan zaten izimi kaybettirmesi kolay. O zaman o kolay işi yapalım, değil mi? Cana bak hele la. Motordan resmen duman çıkıyor artık. Uçma vakti. Aa, 5 yıldız aramadan uçmam lazım çünkü 5 yıldız aranırsa asla kurtulun yani yok bunun. Aa, dur lan dur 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 dur, buraya gitmeyeceğim. Tamam, dönüştük. Şimdi buralarda aa, o ne lan? Kerizin burada ne işi var lan, bir sürü polis de var. Şu motora dönüşelim de hiç kimse fark etmesin. Ne haldeyiz lan, az daha öleceğiz resmen. Kendimizi çoğaltalım yani canımızı. Aa, ne? Aa, işinizi bitirdim lan. Gel lan. Lan bu helikopter nereden buluyor beni, ben onu anlamıyorum arkadaşım ya. İzimi kaybettirmem imkansız şu an. Ama 5 yıldızı aramak da istemiyorum. Bu yüzden mecburen kaçak hayat yaşayacağız. Ta ki level atlayana dek. Bundan sonraki leveli biliyorum arkadaşlar. Yani bundan sonraki hacker seviyesini biliyorum. Hacker V4. Eğer Hacker V4 öyle bir şey ki eğer ona dönüşürse kolay bir şekilde kurtuluruz 5 yıldızlı aramadan. Yani iyi bir şey yani. Bizi 5 yıldızdan bile kurtaracak güçte. Buraya niye düştüm lan ben? Zıpla la. Yapacak bir şey yok diyecek. Ölüyorum la burada. Direnmek zorundayım. Şuraya kadar direnirsem iyi. Ama imkansız oraya kadar direnmek. Yok aslında imkansız değil. Canım ve kalkanım yeteri kadar var. Koşması yeter sadece. Koş lan koş, canını kurtar. Belki de o zamana kadar aranmadan yırtabiliriz. Hadi la hadi la, ne olur dayan la. Oğlum. Oh tamam. Burada beni bulmaları artık çok zor. Gördünüz mü arkadaşlar? Resmen Hacker V3 hızıyla izini kaybettirdi. Size söylüyorum la, çok hızlıyım ve çok güçlüyüm diye. Artık aramıyorum bakın. Ha, evet.
Futbol sahası mı? Yine mi lan bu futbol sahası? İkinci kez görüyoruz burayı. Neyse öylesine tekme atalım, ne olacak? Futbol topu. Neyse benim daha önemli işlerim var. Binelim şuna. Canımızı falan artırmak zorunda kaldık. Çarpma lan bir yere şimdi yine. Hızını kontrol etmek çok zor bunun. Yani bu hızı nasıl kontrol edebilirim ki zaten? Şimdi bakalım şehirde kimler var? Bu ne lan? Bu ne lan? Kez zombi olan bir görev. Neymiş? Bunun için normale dönüşeceğim o zaman. Bu görev için normale dönüşeceğim arkadaşlar ama merak etmeyin. Bu görev bittiğinde o zaman işim kolay olacak. Kolay. Kolay lan. Kolay. Aa, 3 tane zombi var gibi ama nerede? Aa, kaç. Aa, nereye kaçıyorsun lan? O zaman görevimden ayrıldım. Görev yerimden yani. Korkaklar. Polis zombiden korkar mı lan hiç? Benim elimde roket var. Bu görev için hacker olmamak zorundaydım arkadaşlar. Ama merak etmeyin. Tüm zombilere hadlerini bildireceğim. Bildireceğim. İşlerini bitire bitire devam ediyoruz. Ama silahımızı değişemiyoruz ki, sadece roket. Bakalım. Ha, değişebiliyormuşuz. Güzel. O zaman ben hangi silahı alsam, şu silahı alıyorum. Ulan şimdi ananızı aradım zombi. Gelin lan. Haydi bari. Şimdi gelin lan. Şimdi. Ne oldu lan? Aha, bir sürü zombi var. Mezar tabutun içinde dolu la zaten. Ben o tabutu boşaltırım zaten. Aa. Çeriz. 3 tane kalmış. Çıkın lan. Ne oldu çık? Aa. Şunun kafasına bak. Zehir atabileceğini sanıyor. Zehir atana kadar ben seni çoktan temizlerim bir kere. Ne oldu lan? Oo, şişman keriz geldi. O şişmanın işini bitireceğim. Bu şişmanlar nereden çıkıp duruyorlar? Şuna da sıkacağım. Gelin lan. Aa, bulaşıyorlar hala bana. Zombi kıyameti resmen burası. Ben bunu kabul etmiyorum arkadaşım. Nasıl kabul edeyim ki lan, bir sürü zombi içiyoruz. Ne oldu? Aa, zombiler kaynıyorlar. Yanımda da bir tanesi var. Lan bu mermisi hızlı bitiyor. Ben kabul etmiyorum lan böyle şeyleri. Aa, oradan başka kalmadı herhalde. Lan hala mı var lan? Sabahtan beri öldürüp duruyorum, hala bitmiyorlar. Yani bitmediler. Çıksanıza. Aa, bu ne lan? Sanırım buralar patlayacak gibi duruyor ama. Şunların işini bitir.
Bir dakika lan. Olsun, kimin sıktığını sanıyorsun? Ne oldu lan? Ne oldu? Sanırım bu görev hiç bitmeyecekti. İyisi buradan ayrılmak. Resmen zombi cehennemine düştük yahu. Ölmeyecekler bunlarla. Çık bence görevde. Şaka. Çıkma. Gel lan gel. Lan biz ne biçim bir hacker'ız. Ama bu gücümüze tesir edecek arkadaşlar zaten. Sanırım son 3 tane kalmış. Geber. Gel lan sen de. Şunun sıfatına bak lan. Tipine. Bak hala zombi var lan. Kızdırıyorlar şu hacker'ı. Kel adamı. Ne kel? Ama böyle bitmeyecek lan bunlar. Biteceksiniz lan. Bitecek. Şimdi bitmiyorlar. Ne? Şimdi bitirecek az daha. İşte böyle biçelim. Sınırsız mı lan bu? Ben ayrılıyorum şurada, istifa. Abort diyeceğim. Tamam. Aa, bu kim lan, gerisi kalmış hala. Bir tanecik zombi. Zombilerden bıktım la. Durduk yere de aranıyoruz ama. Ben motora binir hemen kurtulurum. Binerim lan ben bu motor. Bilmiyorum ki lan, kendim sürüyorum. Saçma bir cümle oldu. Haydi lan uç. Dur lan dur, burada uçma. Bundan sonrası su. Zira sudan kurtulamayız. İyi zıplıyormuş. Şöyle koş zıpla. Evet. Şimdi kurtuldum polisten. Buradan yağdıracağım roketleri. Roketleri yağdırmaya başlıyorum. Oha, normal bir insanın bunu yapması imkansız. Şuradan şuraya atlamak ne demek lan? Biraz zıplayıcı bir şey var. Evet. Kendi gücümle birleşince güçlü oluyor zaten. Zombiye benzettim lan ben bunları. Polismiş kerizler. Ne oldu lan polis? Ne oldu? Çok güçlüyüm değil mi la? Gel. Gel. Evet, geber. Bu bana bir şey yapmayacak mı? Ne? Sen kimsin de bana silah çekiyorsun lan? Kim? Orada kalsın normal yerinde. Ha, güzel havuz birazcık yani rahatlarım. 3 yıldızlar hani. Bundan sonrası kıyamet. Onu oha, olmadı böyle. Her neyse. Yok etmeye devam edeceğim.
Güzel dönüşüyor bu. Dönüşümünü çok seviyorum lan bunun. Haydi bakalım uç yavrum uç. İyi uçuyor ama. Aa, robot robot robot. Ne korkacağım lan ben robottan. Robottan kat kat hızlıyız biz. Yani robot bizim yanımızda kaplumbağa kalır. Şurada baksanıza normal motorun 2-3 katı hızında gidiyor. Uç lan. Aa, kurtuluyoruz, yine polis geliyor önümüze. Sanki bizi yakalayabilecekmiş gibi. Aa, robot. Haydi lan. Kurtulamıyor lan şu polisten. Lan benim yönümü tersine döndü şerefsiz. Robottan bile hızlı gidiyoruz. Çek şöyle. Robot gelmiyor değil mi? Evet. Aa, kendimi sizin yüzünüzden yok edecektim az daha. Şimdi bitireceğim lan. Aa, uza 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 uzayalım hemen. Hızı nasıl kontrol edeyim ki lan ben? İşimiz bitti kesin. 3 yıldızlı aranıyoruz. Bundan sonrası cehenneme gidecek. Aa, kendin kaşındın robot. Gel buraya. Gel ve birazdan patlayacak. Evet. Hiç kimse bana şekil yapamaz. Şöyle motora dönüşüp gideceğim. Tamamdır. Şuradan sahil kenarında adam yoktur değil mi? Nasıl olmasınlar, olacaktır tabii ki de. Hadi evet, kurtulduk sonunda be. Hacker V4'e dönüşmek için sabırsızlanıyorum. Aa, nereye gideceğim lan, bir dakika. Ne oldu la bana? Onu. Bakayım niye dönüşmüşüm? Oldu la. Aa, helikopter olmuşuz. Uçabiliyor mu bu? Uçuyorsa güzel olur. Ha şöyle. Uçmuyor ki lan bu. Lan şerefsiz helikopter. Ya uçuyor uçuyor. Lan böyle uçmaz. Şunu dönüşümem lazım. Böyle nedense uçmuyor. Sanırım havanın yani binanın tepesine falan çıkmak lazım. Lazer mi geldi lan bir yerden? Gelmez umarım. Heh. Tamamdır. Şunu da işini bitirdik. Boş yer ama olsun. Dönüş lan böyle değil. Yani şimdi değil. Zıplayamıyor da şerefsiz. Zıplasana la. Şuradan ağır olduğu için yani normal. Tanktan daha güçlü gibi gözüküyor bu. Zaten öyle lan. Evet. Burada dönüşeceğim. Tamamdır. Gidiyorsun herif. Gitmiyor lan. Tamamdır. Yok. Uçmuyor bu. En yüksek binaya çıkmam lazım da oraya çıkmam nasıl çıkayım ki? Yani bu robotla zor. Aa, havuz. Giriliyor mu lan buraya? Girilmiyor ki lan. Ne biçim havuz da bu? Beğenmedim. Yıldızlar aranıyoruz. Küçük bir arama benim için. Ve kolay bir şekilde de geçebilirim zaten. Benim için önemli olan bir yer bulmak ki üzerinden atlayayım.
<laughs> Yani uçmamak da aslında normal bir fikir. Ha, iyi bir yer sanırım. Bakalım. İyi gibi duruyor. Tamamdır. Uçalım buradan, bakalım uçabilecek miyiz? Ha, uçuyor lan gerçekten. Ama evet, fazla yükseğe gitmiyor lan. Dibine girdik suyun. Lan keriz gibi dönüşüyor lan bu da. Aa, nereye gittiğimizi görelim değil mi? Şöyle çık. Oh be, tamamdır. Uçtuk lan sonunda. Hezarfen gibi. Ha, uçtuk ama fazla uzun yaşayamadık uçmakla. Suyun dibine uçtuk resmen. Her neyse. Şöyle çıkacağım şuraya da. Evet. Son anda çıktık lan. Buraya yok, bu çatıda olmayacak sanırım. Bunu da yine yapabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadardı. Eğer daha fazla böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar, o zaman kanalımıza abone olup videolarımıza da like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye.